Şaban uyan.
Ee, gene sabah mı oldu?
Hadi kalk artık miskin.
Sen kahvaltıyı hazırla, çocukları uyandır, ben beş dakika daha kestireyim.
Aa, hanimiş benim meleğim. <laughs> Hanimiş benim güzelim.
Anne, anneciğim.
Hadi yavrum kalk.
Biraz daha uyuyayım anneciğim.
Olur mu oğlum? Kahvaltını edeceksin, sonra da okula götüreceğim seni canım. Hadi ancak yetişirsin.
Peki anne, kalkıyorum.
Hmm. Oy. Hmm. Ay, gene mi sen sabah sabah çalıyormuşsunuz?
Günaydın abla. Buyur.
Sağ ol. Ha, bir pakette makarnayla sana alıver bana.
Baş üstüne. Günaydın abla.
Günaydın Hasan Efendi.
Ah.
Ne o, ne bakıyorsun? Bir gariplik mi var?
Şaşırdım abla. Hiç böyle surat görmemiştim.
Gördün işte. Görgüsüz manyak.
Anne, peynir versene. Aman da kızım benim peynir istemiş güzelim.
Aa! Müjde abla, müjde müjde! Benzine yine zam gelmiş.
Bunun sevinecek nesi var kız?
Aa, her şeye zam gelecek demektir. Biz de apartmanın kiralarını arttırırız.
Tamam oldu işte. Hmm, mis gibi kokuyor.
Bıkmadın mı her sabah her sabah börek pişirmekten?
Neden bakacakmışım? Ali'me canım feda.
Hmm.
Paşam o benim, küçük paşam.
Hı hı. Ayın on beşi oldu, hala senin küçük paşan kirayı ödemedi, ne haber? Sen habire börek yap.
Aa, laf söyletmem paşama. Çocuk fırın aldı ayol, çeyiz düzüyor, evleneceğiz.
Sen öyle san. Böyle bekleye bekleye evde kaldın zaten.
Tencere dibin kara, seninki benden kara.
Abla maneviyatımı bozma sana.
Öyleyse sen de benimle uğraşma sabah sabah. Git de yüzünü gözünü düzelt. Hadi.
Aman be abla. Üf be.
Tat bakalım, güzel olmuş mu? Afiyet olsun küçük paşam. Yarın sabah kıymalısını yapacağım.
<laughs> Eline sağlık.
Aa, hala kalkmadın mı sen koca tembel?
He?
İşe geç kalacaksın.
Hı. Çocuklar kalktı mı?
Kalktı.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır.
Ekmekler kızardı mı?
Kızardı.
Üzerine yağ sürüldü mü?
Sürüldü.
Peynirler küçük küçük kesildi mi?
Kesildi.
Yumurtalar rafadan mı?
<laughs> Rafadan.
Öyleyse kalkıyorum yataktan.
Koca bebek.
Günaydın. Benim aslan oğlum nasıl?
İyiyim babacığım.
Aferin sana. Dikkat et, ekmek kırıntılarını yere dökme.
Dur canım. Sabah sabah titizlenme, ben temizlerim.
Baba bana at al, al sana at.
Nah sana at. Hangi parayla at alacağım?
Of, gene mi atlar? Bıktım bu at yarışlarından.
Haftada bir kere altılı ganyan oynuyorum. O da en fazla bin liralık.
Arada bir ipin ucunu kaçırdığın oluyor ama. Alt kattaki Ali giriyor senin aklına.
Arkadaşımın günahını alma. Tek zevkimiz bu. Çoluğumdan çocuğumdan bir şey esirgiyor muyum? Bir eksiğimiz var mı?
Yok çok şükür. Kıt kanaat geçinip gidiyoruz işte.
Sen de konkenden geri kalmıyorsun ama.
Aa, aa, aa. Ayol haftada bir.
Haftada bir beş yüz altı yüz lira.
Aa, olur mu? Yüzde onuna oynuyoruz. Aa, benimki geldi.
Senin de eskiciyle adın çıkacak sonunda.
Fena mı yapıyorum? Eskileri verip kapkacak alıyorum.
Ben de seni verip yenisini alacağım. <laughs> Necmi, bu kadınların işine aklım ermiyor benim. Dur kız, bak bu da beni bıçaklıyor. Niye öyle yapıyorsun kız? He? Hmm. <laughs>
Eskici! Eskiler alıyorum! Eskici!
Ne o, hazır değil misin?
Ya, tamam geliyorum, tamam.
Bıktım senden. Her sabah senin keyfini mi bekleyeceğiz?
Biz senin gibi evli değiliz. Kahvaltımız ayağımıza gelmiyor.
Senin börekler de asansör servis.
<laughs> Murat canım, artık bekarlığın da o kadar sultanlı olsun ha.
Hadi hadi sallanma.
<laughs> Tamam.
İşe geç kalacağız.
Geliyorum, tamam, üzerime bir şey alıp geliyorum hemen, tamam.
Hadi.
Aa, olur mu ayol? Taş gibi cekete bir leğenle bir kova. Ee, bir de şu sebzeliği isterim.
Ablacığım ne yapıyorsun? Sermayesi kurtarmaz. Zaten bu ceketin ne yakası ne kolu azı kalmış.
Aa, taş gibi kumaş ayol. Hadi ver ver. Şu sebzeliği de ver ha.
Vallahi kurtarmaz ablacığım.
O zaman yirmi tane mandal isterim.
Hadi seni kırmayayım bari. On mandal vereyim anlaşalım.
Eh,
Ne bu beş mandal on mandal? Olan benim ceketi oluyor. Ben ceketimi sattırmam.
eski ayol.
Eski olur mu? Hatırası var.
Aman, ikimiz de antikaya döndük, hala ne hatırası varmış.
Benim ceketim değil mi? Sattırmıyorum. Sen bu gidişle beni de satarsın eskiciye.
Aman Şaban, senin kadın işine aklın ermez. Evin içinde eski istemiyorum. Hadi işe geç kalacaksın.
Kaldık zaten.
Ben geldim. Günaydın.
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 Günaydın. Tam vaktinde geldim değil mi?
Ne tam vakti? Gene otobüsü kaçırdık. Dolmuşla gideceğiz.
Ee, hadi eyvallah yenge.
Yürü hadi.
Ali! Güle güle! Hayırlı işler!
<laughs> Şey, İyi günler. <laughs> Hadi yürü.
Ne oluyor abla?
Bana iyi günler dedi.
Kim dedi?
Ali dedi, bana aşık.
Ama sen de kendi kendine gelin güvey oluyorsun ha. Necla!
Efendim?
Öğleden sonra sana konkene geliyoruz, unutmadın değil mi?
Unutur muyum hiç? Nebahat'le Canan'ı da çağırın.
Oho, telefon ettik bile. Ama sen de adamın içine düştün be, hadi içeri.
Ne yapacağım ben bu şişko kadınla? Sülük gibi yapışıyor ya.
Bir tek kurtuluş yolu var.
Nedir o?
Evlen onunla.
Delirdin mi sen ya?
Niye? Kadın apartmanın sahibi, parası da var. Daha ne istiyorsun?
Aman parası da onun olsun, apartmanı da. Kala kala ben ona mı kaldım?
Sen bilirsin ama aldığın parayla ayın sonunu getiremiyorsun. Ne haber?
O öyle. İki aydır kira da vermiyorum. Sanki sen geçinebiliyor musun?
Bu zamlarla geçinmeye imkan var mı? Her geçen gün delik biraz daha büyüyor. Yama yapmaya bez yok.
Bu iş böyle yürümez. Ben patrondan zam isteyeceğim.
Haklısın. Ben de isteyeceğim.
Patron anlayışlı adamdır, bizi kırmaz.
Tabii canım. Ne haber, nasıl gidiyor?
Şaban Usta, makinenin kolu tutukluk yapıyor.
Çeki bakayım şöyle. Öyle koyarsan tabii tutukluk yapar. Ha, bak böyle olacak, gördün mü? Topla bakayım şunları. Topla.
Şaban! Şaban! Hadi doğru patrona!
He. Ne yapacağız patronda?
Oğlum zam isteyecektik ya!
Ha doğru. Doğru.
Hadi, hadi gel bakayım gel.
Bana bak, topla bunları, şimdi geliyorum ha.
Tamam usta.
Önce kim girecek?
Ben!
Niye ben girmiyorum? En iyisi yazımı Tura mı atalım? Yazımı Tura mı?
Tura!
Tura, sen kazandın.
Dua et Şaban!
Güler yüzlü ol.
Peki.
Gel!
Gel dedi bana. Sayın patronum.
Evet.
Efendim maruzatım var.
Söyle söyle.
Efendim geçinemiyorum, zam rica edecektim.
Ha, ne zam?
Zam zam mı?
Oğlum sen çoktan kovuldun, ne zam istiyorsun?
Nasıl kovulur efendim?
Akrabamı aldım seni yerine ben.
Aa, böyle şey olur mu?
Bu müessesenin sahibi benim, sen misin?
Oğlum ben sen birlikte sana nasıl oynadım?
Ne, ne demek?
Dur bak.
Ben adam boğarım be!
Aa, Ali!
Çek!
Ali ne yapıyorsun?
Bırak, bırak Şaban!
Dur yapma oğlum!
Al götür, al götür şu adamı buradan! Defet başımdan!
Ne oldu, niye sinirlendin birdenbire?
Nasıl sinirlenmem? Ben adamla zam konuşmaya geldim.
Ee, konuş!
Konuşturmadı ki! Lan bırak!
Dur!
Hayır!
Ali dur! Gel buraya Ali!
Bırak Şaban!
Yapma!
Şunu başımdan lanet olası!
Meğer beni çoktan işten çıkarmış da yerime de kendi akrabalarından birini getirmiş. Ulan seni bana sen yanı verdiler be!
Ali gel buraya! Dur!
Bırak, bırak Şaban!
Dur ya! Deme ya! Olmaz öyle şey!
Oldu bile!
Tabii olur! Zam nasıl istenir bilmiyorsun ki! Bak, ben şimdi ikimizin işini de halledeceğim. Sakin ve kibar olacaksın.
Konuş bakalım.
Rüstem Beyciğim,
Ne istiyorsun be adam?
bu bir münasebetsizlik yapmış, kusuruna bakmayın. Ben senelerdir yanınızda ustabaşı olarak çalışmaktayım.
Kes! Sana gel!
Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Bugüne kadar bir kusurumu gördünüz mü?
Kısa kes be adam!
<laughs> Kesiyorum. Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Geçinemiyorum. Maaşıma zam yapmanızı lütfen rica ediyorum.
On para vermem! Defolun, defolun ikiniz de!
Bak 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 şimdi! Aman! Sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın. Lütfen zam rica ediyorum.
Zam mam yok! İkinizi de işten kovdum, gidin buradan!
Sakin olacaksın, sinirlenmeyeceksin. Ulan sen kim oluyorsun beni kovacak ha? Ben, ben seni kovdum. Sen bana bırak! Sakin ben kovdum. Ali çekil!
Yapmayın!
Tutma beni! Bana! Ne diyorsun lan sen?
Adam öldürüyorlar! Sakin ol, bırak! Adam öldürüyorlar!
Ali çekil kenara!
Defolun diyorum size!
Temizleyeceğim ben bu herifi!
Defolun! Defolun buradan!
Defolmam!
İkinizi de işten kovuyorum! Defolun!
Kovuyoruz lan!
Kovdum! Kovdum!
Afiyet olsun.